Merhabalar, Ateş Aksesuar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Ford Ranger bir aracımız var. Ford Ranger'ın arka koruma dodiği diye geçiyor. Ama ben bunu daha çok dodikten ziyade hem koruma hem de tasarımı açısından yapıldığını söyleyebilirim. Şöyle yakından incelediğimizde Ford yazısı, aynı zamanda şurası plastiktir ve montajlaması çok kolaydır. Yani nasıl dodiği yapmanız kolaysa bunlar da aynı şekilde araca özel olduğu için çok kolay, kolay bir şekilde montajlanabiliyor. Hem aracı dış etkenlerden koruyor hem de araca gerçekten çok güzel bir hava katıyor. Aynı zamanda plastik olduğu için de yani araca ekstra bir ağırlık ya da ekstra bir arka kasaya bir açtığınız zaman düşme durumu ağırlıktan dolayı olmuyor. Aracın tasarımını bozmadan güzel bir şıklık katmış oluyorsunuz. Piyasada aynı bu şekilde değil, bunun belli başlı tasarımları, belli başlı renkleri falan olabiliyor. Ateşaksesuar.com sitemizden Ford Ranger bölümüne tıkladığınız zaman tüm araç dodiklerini ve araç korumalarını inceleyebilirsiniz. Farklı tasarımlarda, farklı renklerde hepsini inceleyerek sipariş verebilirsiniz. Bu ürün de diğer birçok ürün gibi aracın ruhsatına ya da TÜV'e işletmenize gerek yok. Yani TÜV onayına gerek yok. Çünkü aracın kendi kapağı gibi gösterebiliyorsunuz. Bunun için de hiçbir şekilde bir yere başvurmanıza gerek kalmıyor. Ford Ranger için ve birçok araç için aksesuarları ateşaksesuar.com'dan sipariş edebilir ve bizlerden bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın.